Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, 2024'ün başrolleri sizde ve Koç burçlarında. Dolayısıyla bu sene teraziler için çok çok önemli bir yılı anlatacağım. Ama öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Dolunay Karaca YouTube kanalını aktive ettim ve sizlerle daha fazla buluşmak, daha fazla yayın yapmak istiyorum. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Şimdi 2024'te terazileri neler bekliyor dersek şayet, bu yılın majör burcu sizsiniz koçlarla birlikte, fakat bırakan taraf sizsiniz. Yani bu yıl bırakmalar, vazgeçmeler, yeter artık demeler de senesi. Biraz o omuzlarınızdaki yükü de hafifletme senesi. Bugüne kadar ne yaptıysanız yolu değiştirme senesi efendim. Yani bugüne kadar hem ilişkilerde, hem iş konularında, hem arkadaşlıklarda, belki ailevi konularda nasıl bir yön izlediyseniz, nasıl bir tavır takındıysanız bu tavrın artık değişme vakti geldiğini söylüyor 2024 teraziler için. Yani diyor ki çok fedakarsan biraz fedakarlığı bırak veya çok bencilsen biraz fedakarlık yap. Siz kendinizi biliyorsunuz, siz kendinizi tanımlıyorsunuz, eksiklerinizi, doğrularınızı siz kendinizi benden daha iyi tanıyorsunuz. Dolayısıyla yön değiştirme, tavır değiştirme, düşünce değiştirme zamanı, biraz bazı konuları bırakma zamanı bu sene. Jüpiter Boğa burcunda hareket edecek efendim. En güzel, en bereketli, en şanslı gezegen Boğa burcunda sizin parasal ödemeler konusunda rahat ilerlemenizi sağlayacak. Maddi açıdan bir sıkıntı yok çok şükür. Maddi açıdan hatta ve hatta ödemelerde kolaylık, kredi kartlarının çok daha limiti aşmaması gibi durumlar. Bazı konularda ayağını daha böyle sağlam basmak, ayağını yorganına göre uzatmak gereken konuları güzel halledeceksiniz. Güzel bir düzen kuracaksınız bu alanda. Yeni ortaklıklar, iş teklifleri alabilirsiniz bu sene. Özellikle Mayıs 26'ya kadar bunu değerlendirin. 26 Mayıs'tan sonra Jüpiter burç değiştirerek İkizler Burcu'na geçecek. Evet, Satürn Balık burcunda geçen sene olduğu yerde devam ediyor. Yani sizin günlük işlerinizde biraz sıkıldığınızı anlatıyor. Günlük rutinleri biraz değiştirmeniz gerektiğini, gündelik işlerde bazı şeyleri hallederken zorluklara, engellere takıldığınızı, özellikle bir yerde kiracıysanız, bir sözleşmeniz varsa ev sahipleriyle veya işte kontratı kiminle yaptıysanız bir takım sorunlar yaşama durumlarınızı da önünüze getiriyor. Evcil hayvanlar için onların sorumlulukları, onların sağlıkları ile ilgili konularda biraz dikkatli olunması gereken süreçler var. Özellikle Eylül ayına bu Balık burcundaki Ay tutulmasına dikkat etmeniz lazım. Şimdi tutulma hattı sizde dedik. Ne zaman başlıyor? 25 Mart'ta başlıyor efendim. İlkbaharda ilk tutulma sizin burcunuzda gerçekleşecek bir ay tutulması, yani karar dönemi olacak. Dolunayların üst oktavı olduğu için ay tutulmaları karar verme ve sonuç alma, yaptıklarımızın meyvelerini toplama dönemi olacak. Sonrasında 8 Nisan'da tam karşıt burcunuzda Koç burcunda bir güneş tutulması, 18 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması ve 2 Ekim'de de son olarak sizin burcunuzda gene yılı kapatırken bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu sene yön bulma senesi, karar verme senesi, evlenme senesi, bazı şeyleri akışına bırakma senesi sizler için. Özellikle biraz kendinizi bırakın, karşı taraf karar versin ne yapacağınıza. Evet, tarzınızı mı değiştirmek istiyorsunuz, dış görünüşünüzü değiştirmek istiyorsunuz, değişikliğe gidebilirsiniz. Değişiklik bu senenin olmazsa olmaz mottosu olacak. Maddi bereket tarihlerine bakalım. Kalemler, kağıtlar da hazırsa not alabilirsiniz lütfen. Şubat'ın ortasında 15-16 Şubat güzel tarih. Nisan ayı genel hatlarıyla maddi bereket için ideal, yani iş girişimleri olumlu sonuçlanabilir. Ağustos'ta bir takım yeni kararlar alabilirsiniz 2024'te ve Kasım ayında mutlaka ve mutlaka değerlendirin. Özellikle yeni başlangıçlar ve yapılacak işler listenize mutlaka Kasım ayını koyun diyeceğim. Aşk için tutulmalar sene boyunca 1-7 aksında olacağından zaten aşk için çok majör bir seneden geçiyorsunuz sevgili teraziler ve sevgili koçlar olarak. Dolayısıyla dengeyi tutturmak, karar verme zamanı. 2-3 karar, o mu olsun, bu mu olsun, dur bir dakika derken tekliflerin hepsini kaybedebilirsiniz. O yüzden biraz gerçekten tek bir konuya konsantre olmak, ne istediğinizi tam anlamıyla belirlemek gerekiyor sevgili teraziler ve kararsızlıktan da çıkmak gerekiyor bu sene. Sağlık için Satürn Balık burcunda dedik. Bu yüzden dinlenmeye mutlaka özen gösterin dedik ve günlük işleriniz bırakın olmuyorsa olsun, olduğu kadar deyin. 10 Mart ve 18 Eylül tarihleri ise özellikle sağlık kontrolleri, kan tahlilleri gibi bir takım kontrollerin aksatılmaması gereken dönemler olacak. Bu yılın mottosu ne olacaksa hayrıma olacak. İlahi adalete güveniyorum diyeceksiniz. Güzel bir sene olsun sevgili teraziler. Şans, bolluk, neşe sizinle olsun.